Maalesef kardeşler, duyduklarınız gerçek. Bugün saçlarımı boyayacağız. Normal bir renge boyayacağız. Bence ben şu anda sonucu görebiliyorum ama bilemiyorum. Biraz vlogumuzu yapacağım. Çünkü uzun olsun biraz video. Yoksa ya bir dakika boya bitsin bitsin olsun istemiyorum. O yüzden boyayı almaya gideceğim şimdi. Sırt çantamı da alayım. Neyse. Şimdi gidelim. Ama çıkmadan önce maske alıyorum. Burada hala maalesef maske yasağı var. Ama herhalde kalkar bir ara. Hadi görüşürüz. Buna bakın. Çok rahat. Şimdi Almanya'nın gratisine gireceğim. Bakın buna benzer. Aldıklarım bunlar. Şimdi bitti. Adı nedir? Aldım boyayı. Alacaksam yani saçımı boyayacaksam bari adam akıllı boya alayım dedim. Son anda değiştirdim kararımı. Şimdi markete gideceğim. Şu anda bu saçla son hallerime bakıyorsunuz. Ama baksana çok garip değil mi ya? Böyle böyle. İlk baştayken hep güzel oluyor ama böyle geçtikçe çok yıpranmış gözüküyor bence. Şimdi ilk önce ne yapacağım? Üstümü değiştirmeden önce fotoğraf çekeyim.
Bu kap lazım. Üstümü giyindim yani. Bir de eşofman da giyindim. Şurada pembelik kalacak. Diğerlerinin hepsini bu kahverengi rengi boyayacağım. Yani tiramisu. Şimdi açalım. Toka aldım. Bundan aldım. Bunlar var. Kaplar var. Başka daha var mı? Tarak. Bunu da kullansam bir şey olmaz. Nasıl başlayacağım ya bilmiyorum. Ha, şöyle başlayayım. Böyle uğraşamam. Böyle işte. Eldiven. Boya. Conditioner. Kullanım kılavuzu. Bu da oksidan deniliyor galiba. Bunlar bir saça yeter mi? Allah için yetmez yani. Kimse kusura bakmasın. O yüzden bir tane daha aldım. Hatta bazıları 3 tane falan alıyor. Bu saçımı çok özleyeceğim ya. Ama çok sağlıksız. Bunu. Daha güzel kokuyor. Hepsini böyle döktüm efendim. Zeytinyağı mı koysam ya da sirke, çünkü duymuştum. Sirke ya da zeytinyağı koyunca böyle ne oluyormuş bilmiyorum, hatırlamıyorum. Harbi ben 5 senedir saçım yani hiç kendi renginde olmamıştı. Şunla, şu kendi rengi saçımı. Bir ara siyaha boyuyordum da sonra bıktım ondan da. Bir de bir şey diyeceğim. Bunlar en yumuşak, yani saçları en yumuşatan şeyler bana göre. Ben bir kere ilk saç boyamamda şununla açıcı mı yapmıştım ya? Evet, açıcı yapmıştım. Sonra kapamıştım kapağını. Sonra bir daha yapmak istemiştim ve patlamıştı. Bunu alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle geri yapıyoruz ve bakın ses çıkması lazım şimdi. Ben duydum, biraz pıt pıt ses çıktı da. Beyaz bu. Ama yavaş yavaş şey olacak. Kararır herhalde. Aha, o pis koku gelmeye başladı. O boğucu koku, o krem. Biliyor musunuz aslında saçım boyamamın en büyük sebebi terk edilmem. İnsan terk edilince gerçekten de saçını boyayası geliyor. Bu tişörtü de Jessica'dan aldım. Hak etti. Ben kendi pis tişörtümü pisletmem. Tabii ki kardeşimin tişörtünü pisleteceğim. Böyle bir püre. O elma püre muhallebi gibi duruyor. Demiyorsam yerim. Yani o. Neyse abartmayayım ya. Yıpranmış oğlum. Keçi gibi olmuş falan. Ben hiç beğenmiyorum. Kasımı kardeşime yaptırmaya çalışacağım. İnşallah gelir.
Neyse ya. Direkt boyayacağım. Ay boyamasam mı? Boyayacağım. Bana ne? Keşke. Bir saniye. Nasıl koyulaşacak? Göreceğiz birazdan. Gitti. Koyulaşıyor, görebiliyorum. Buçuk senedir bu saç rengiyleydim. Yani bu saç rengiyle değildim de fuşyaylaydım. Ama yine de aynı saç modeliydi. Sadece şuraya bir tane daha morluk kattım. Mor falan yaptım öyle. Aa, uçlarını yapmayı unutmuşum. 2,5 yıl boyunca sakladım saçlarım. Dokunmaya kıyamadım saçlarım. Gitti. Bir çocuk yüzünden hem de. Baksanıza. Orada benim kıvırcık olduğumu bilmeyenler varsa artık biliyor. Buraları bırakmayı düşünüyordum ama artık ya bırak. Bununla mı uğraşacağım? Asıl en çok buralar böyle kötü. Şu an nedense iyi. Bu şu an iyi duruyor ha. Kahverengi olduğunu görebiliyorum. Ama buralar olmuyor. Elime alayım.
Al işte yine kıyamadım.
Sağlık olsun.
Senin anın ne o şarkıyla, ben onu anlamadım. Diyor. Sen kadar nefret etmiyor muydun?
Bana ne? Ay Aleyna her yeri döküyorsun ya. Her yere döküyorsun. Yarısı gitti.
Gidiyorum o zaman.
Yok.
Ya.
Şuraları niye yapmıyorsun? Kimse bize.
Ya konuşma yeter, sus artık.
Kimse.
Vallahi yeter.
Zorbalık görüyorum.
Yeter.
Bir tane mesaj geldi. Ne mesajı biliyor musunuz? Aleyna sana zorbalık yapıyor. Seni mal yerine koyuyor.
<laughs> Ya sabah uyandığımda da aynı şeyi söyledi.
Doğru.
Sabah cidden bu yana kadar aynı mesajı bana okuyor ya.
Doğru söylüyor.
Yeter artık gerçekten.
Doğru.
Aleyna seni mal yerine koyuyor diye.
Dur ya biraz şöyle yapalım da ne bok yaptığımı görsün.
Bugünkü işlemimiz.
Üstümü çıkar.
Ya bir şey olmaz. Üstün olduğunu neden belirtmek zorunda değilin yani.
Aleyna git üstümü çıkar.
Çık, ben gidiyorum. I'm out. Ya bir şey yapmayacağım üstüne ya. Geç. Allah Allah.
Ne mal mısın? En sevdiğin üstü onunla yatıyorsun, onunla kalkıyorsun.
Abicim <laughs> ben şu an bu stüdyoyu terk ediyorum.
Bak şurası kalacak sadece.
Neden?
Bana ne?
Ne bakıyorsun öyle?
Saçını taradın mı? Çok merak ediyorum. Saçını taradın mı?
Taradım.
Taramamışsın.
Taradım.
Bu taranmış hali olamaz.
Taradım, o videonun başında da var.
Ay.
Şeye bak ya.
Yıka! Mal mısın? Yıka!
Baksana bu ne?
Ne var? Kendin yap! Ben burayı terk ediyorum.
Aa, ne yaptın ya? Hem vuruyorsun hem gidiyorsun. Bir şey diyeceğim abi. Aleyna yüzünden Aleyna burayı şey yaptı ve benim yıkamam gerekecek.
Sırf zararsın Vanessa.
Sen zararsın.
Sırf zararsın Vanessa.
Bakın son hal. Buralar böyle. Şuralar şöyle. Buraları temizlemeye çalışıyorum biraz. Şunları da çöpe atacağım. Tepkisi ne olacak? Çiçeklerimi aldım. En yakın arkadaşımla şey izleyeceğiz. Adı nedir?
Kanka bu ne? Keloğlan'a benzemişsin. Keloğlan daha güzel bu arada.
Kanka sen bana dalga mı geçiyorsun?
Çok kötü. Avatar'a benziyorsun. Aa.
Şimdi seni yorumlarda linçler bekliyor.
Ya. Bir dakika bir dakika. Kahkülün üzeri niye kahverengi? O niye ne oldu?
Aleyna yaptı.
Ombre mi yapıyorsun? Azerbaycan'dan hamınıza salamlar.
Selamlar bacım benim. Şimdi bayağı uykum geldi. Az kalsın uyuyacaktım. Galiba 1,5 saat yani 1,5, 1,5 falan değil ya. Oo. Şimdi babam yemek hazırlamış. Orada ilk defa görecek. Aa. Yine Hindistan yemeği yapmış. Bir benim baba ay. Bir benim babam herhalde böyle. Sürekli Hindistan yemeği yapıyor. Şurada kesin tavuk var.
Meine lieben Mädchen. Meine lieben.
Şu an göstereceğim. Hazır mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Ama daha bitmedi çünkü şuraları keseceğim. Hadi keselim. Sonra da ya bence oldu ya odama. Bakmayın, hiçbir zaman toplu olmuyor zaten. Bilmiyorum ya, sanki peruk takmışım gibi geliyor. Ve ya ilk defa saçım yumuşak uyudum. Çok güzel bir histi. Şu kadar mı almam lazım?
Yamuk kesildi tabii ki. Bir şey yanlış yaptım ama. Jessica, sen mi uyanıksın? Gelsene be. Bir gel.
Benim eşofmanımı sen mi aldın? Benim eşofmanımı sen mi aldın?
Evet, ben aldım. Ne düşünüyorsun Jessica?
Nerede?
Tepkilerin neler?
Tepkilerim.
Olmuş mu olmamış mı?
Siyahtan dönmüşsün ya. Bir şey diyeyim mi? Çok daha softy olmuşsun.
Bence de ya. Ama sanki şuralar peruk gibi durmuyor mu?
Evet, biraz. Neden biliyor musun?
Galiba şuralar kabarık olduğu için.
Arkalarda hala böyle birazcık siyahlık var. Ama o da siyah saç boyasından döndüğün için. Bir kat daha geçersen çok güzel olacak.
Super.
Artık bırakabilirim çünkü yani dalgaları. Çünkü yani belli olmuyor kırıklar.
Weißt du?
Sana saçıma dokunsana, bakım yaptım.
Ölsün.
Ne olmuş?
Dolmuş.
Bir şey olmaz.
Ne bakın. Ja schön, guck mal, wie weich.
Ekmek var. Ay çok garip duruyorum ya. Ama değişmedim, ama değiştim, ama değişmedim. Neyse, ekmek. Margarin. Hem de zaten uzun süredir aklımda vardı yaz tatilinden beri ama böyle insanlar saçın çok güzel deyince ya, yapmaya kıyamıyordum. Ama en sonunda yaptım işte. Bir değişiklik yüzümde olmadı. Ama aslında oldu da. Biraz yaşlılaştım sanki. Burada böyle. Böyle yapayım bakalım. Bakayım yan görünüşüm. Neyse işte. Bir de hani saçım boyalıydı ya pembeyken. Fotoğraflarda sürekli kötü çıkıyordu. Çünkü yüz açım değişiyordu. Şurada daha fazla pembe vardı. Burada bir tane mor vardı. O yüzden. Şurayı da arada boyarım geri pembeye. Ama yani açıcı sürmeyeceğim saçıma bir daha. Yani cuma günü herkes beraber evlenecek ya da cumartesi. Bugün vlogumu çekeyim de. Ay çok hoşuma gitti benim.
Benim uyku problemlerim başladı. Sabahları uyuyorum. Okuldan geldiğim an uyuyorum. Akşamları uyumaya çalışıyorum ama kalkıyorum birden. Geri yatıyorum ve yarım saat sonra kalkıyorum. Ama bilmiyorum ya. Kötü bence. Bu arada bunu yiyorum bakın.
Sen bir şey,
Şimdi story'imde söyleyeceğim saçımı boyadığımı ama saçımı göstermeyeceğim.
sen bir şey kafa takıyorsun, bir şey uğraşıyorsun. O zaman zaman çabuk gidiyor.
Şimdi dışarı çıkacağım. Yani okula gitmek için hazırlanıyorum ama benim canım su içmek istemiyor okulda. Sprite almıştım yani dün. Onu içmek istiyor. O yüzden yapılması gereken şeyi şu anda yapıyorum. Bayağı geç kalmaya başlamışım. Kapadım kapıyı. Oo, sisli hava. Bakın şimdi göstereceğim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ah, gözüküyormuş. Baksanıza burada karlar var. Ama kar yağmadı. Ay. Pazar gününden beri varlar. Şuradan vereyim. Her bu yolu böyle yürüdüğümde böyle nefes nefese kalıyorum. Belki fark etmişsinizdir. Bir de burasının korkunçluğu. Sanki korku filminden çıkmış gibi. Aleyna da burada yürüyor.
Sie sind in der letzten Zeit schon zweimal zu spät gekommen.
Şimdi efendim kendime kakaolu süt aldım. Evet, burada içinde.
وحدة بتروح معنا جارتنا مسجلة معي، فقلت الواحد حلو يعني أمي نروح مع بعض وهيك، فأنا هسه رايحة بحكي لها مشان الواحد يتشجع نضل نروح مع بعض.
Abi saçımı kimse fark etmedi. Şu an kantindeyim. İçmeye çalışıyorum ama çok sıcak. Bence çok güzel oldu. Ve bir şey diyeceğim. Bakın fark ettiniz mi? Burada böyle şeyler kalmış. Ne yapacağım ben? Şimdi efendim. Hoca bizi tek başımıza bıraktı.
Traurig. Junge, alles gut, guck, du siehst an.
O yüzden ben burada Türkçe manga almıştım. Türkiye'den almadım da.
Junge, das geht wieder.
Bunlar niye konuşmaya başladı şimdi?
Nochmal, du bleib nur ruhig. Wir müssen gucken. Ich bin nicht so, meine Augen sind nicht so wie du deins.
Oder schon? Ja.
Almanca kitabım da var, manga. Böyle bir euro. Böyle bir euro. Ne düşünüyorsun? Böyle bir şu an konuşursam garip olur ama şarj olsun diye burada oturuyorum. Okul şu an bitti. Ay tipime bak. Neyse işte. Bir şey oldu lan. Neyse. Yine sürekli neyse diyorum. Hava harika. Şöyle göstereyim. Şu an etraf güzel diye size de göstermek istedim. Ama çok soğuk. Ama ne olmuş? Böyle oldu. Yavaş yavaş yapacağım çünkü saat şu an 1. 2'ye geliyor. Evet, şimdi son hali ne geldik? Şunu çıkarayım. Böyle. Daha yani işlenmiş olduğu için bence daha güzel oldu diyemeyeceğim. Diğer renk daha güzeldi. Yani başta şey yaptım. Ama yani bu da güzel. Aynadan göstereyim. Fitimi de göstereyim. Ama şimdi yemek yiyip okula gitmem lazım.
Ja, doch. Ah.
Da sind sie.
Ja, wie alt sind Sie? 78? 78. Fast 40. 40. Fast.
Şimdi annem saçımı görecek. O asla şey yapamıyor. Durun.
Götür bunu koy. Götür bunu koy. Maşallah.
Şu an annemle Ikea date'e çıktık. Ve kendime ne bulduğuma bakın bir saniye. Kendime bunu buldum. Şu masa var ya. Yani şeyde masa oluyor. Adı nedir? Yatak masası, evet.
Düşünüyorum ki saçımın şu pembe kısmını da mı kahverengi yapsam? Bilemiyorum ama. Anne sence saçımın şu pembe kısmını da boyayayım mı? Niye? Anne ne olduğunu anlat.
Yani ne anlatacağım? Şeyimi kaybettim.
Annem kredi kartını kaybetti.
Her zamanki gibi.
Ve ondan önce de bir tane daha kredi kartı kaybetmişti.
Ama buldum onu da.
Onu bulmuş.
Şimdi benzin dolduracağım.
Şimdi yeni yine kaybetti. Onu o diğer kredi kartını bulup kapattırdı daha bugün. Şimdi baktık her yere, çöp aradık. Yani. Oh çok güzel benzin kokuyor ama bulamadık. Saçımı şurasında boyayacağım o arada. Bu sarmaları anneciğim şeyden marketten almışlar. Tabii gerçek yaprak sarma değil. Bunu da Yunan cacikisi yapmışlar. Burada şey var, burada şakşuka var. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.